Arkadaşlar yirmi beş üç Eylül iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, küçükbaş kısmından büyükbaş kısmına doğru bir geçiş yapıyorum. Hepinize selamlar ediyorum. İyi izlemeler diyorum. Şurada inek var. Kardeşim hoş geldin pazara. İnek ne kadar fiyatı?
yirmi beş.
yirmi beş lira. Danası gebe mi?
Gebe he.
Gebe inek. yirmi beş lira arkadaşlar fiyat. Moto, montofon. Şu ineğin fiyatı yirmi beş bin lira gebe. Şöyle baktığımız zaman evet, gebe inek fiyatı yirmi beş bin lira.
Sen kaç Sen de yirmi iki. Ya beni buran ne yapacaksın sen abi Allah Allah.
Burada yine inekler var.
Senin paran sen, benim benden ya sen sen.
on sekiz bin lira kısır inekler tanesine istiyorum diyor arkadaşlar. Şu kısır ineklerin tanesine on sekiz bin lira istiyor. on sekiz bin lira tanesi
Aha çek dayı.
bu kısır ineklerin.
Dayı şunu da çek bak. Bu tam araçtan geliyor.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk dayı.
Nasılsınız?
Sağ ol. Dayım YouTube'cu.
Merhabalar. Evet, biz YouTube'dayız, Şarkışla Pazarı'nda.
Ya izleyeyim şeylerini. Sürekli takip edeyim.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olasınız.
Sen de sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
Fiyatlar niye bu kadar yüksek bu hafta?
Bu hafta bilmiyorum ki, bu hafta biraz da durgun falan diyorlar.
Değmesin abi, değmesin.
Değişiyor ya. Her hafta niyeyse değişiyor.
Aynen aynen aynen. Geçen haftayla bu haftanın arasında bir, bir buçuk fazla. Hayırlı işler dayıcım, görüşürüz inşallah.
Evet, her hafta sağ ol, teşekkür ettim kardeşim. Gülerek gidin. Evet, on sekiz bin lira diyor. Şuradaki inekleri arkadaşlar. Kısır inekler. Ondan sonra dayı bunlara ne istiyorsun? Hoş geldin dayı. Bunlara ne diyorsun? Şu güzelmiş maşallah.
Yavrular
He. Fiyatla, fiyatları ne?
satacak kalan yok.
Fiyatlar on bir lira.
on bire diyor.
Danalar, erkek danalar on bir bin lira tanesi arkadaşlar. Erkek danalar on bir bin lira fiyat.
Kalite maşallah, kalite.
Kalite maşallah, dayım bu işlerin iyisini yapıyor. İnşallah satılır dayı. Pazar olsun. Erkek dana fiyatları da böyle arkadaşlar. on lira, on bir lira. yedi buçuktan başlıyor. Gidiyor. Şurada bir kalite var. Bir de pazarlık görünüyor.
Pazar bu hafta yine kalabalık. Şöyle de bir pazara baktığımız zaman bayağı bir kalabalık var.
Ben gidiyorum Erzurum'a. Gel ben. Ben Erzurum'a çıktım.
Bunlar kalite simental.
Baba biz batmadık. Biz batmadık.
Baba bunlara ne istiyor?
on beşer istiyor abi.
on beşer istiyor kardeşim. Şunlar.
Bak hele ben Sinan'ın arkadaşıyım dedim, sen bana baktın değil mi?
Kalite arkadaşlar. on beş bin lira tanesi.
Sinan abi.
Dişi. Şunlar dişi danalar. Düve olmuş yani neredeyse. Dana ama düve. Şunlar da dişi arkadaşlar. Tamamen dişi. Fiyatı on beş bin lira. Teşekkür ettim kardeşim.
Abi öteden getirdim malı.
Bir de kaliteli bunlar var arkadaşlar. Simental. Yine bunlar da düveler. Yani danalar diyelim. Bunlar da bir kalite. Bu hafta kalite danalar gelmiş. Kardeşim hoş geldin. Ne kadar bunların fiyatı?
İkisi yirmi beş lira çıktı.
İkisi yirmi beş bin lira çifti. Evet. Erkek danalar. Çifti yirmi beş bin lira arkadaşlar. on iki bin beş yüz tanesi. Bir de şunlar var. Bunlar da kalite. Burada var yine kaliteli danalar. Bunların fiyatları ne?
Bunların fiyatları on üç lira abi.
Tanesi. Tanesi on üç bin lira. Bunlar erkek mi dişi mi? Dişi. Dişi simental.
Dişi simental.
Dişi simental arkadaşlar. Şunlar ne kadar? Bunlar da mı sizin baba?
Bunlar da bizim.
Bunlara ne istiyor?
on bin lira abi. Dişi simental.
Dişi simental on bin lira da bunlara istiyor arkadaşlar tanesi. Şöyle bir de arkasından alalım. on bin lira da bunlar.
Ya fırsat geldi biz de bir değerlendirelim.
Dişi simentallar.
He.
Bunların fiyatını da söylemiştim arkadaşımız biraz önce. Kaliteli simentallar.
Şöyle bir gidelim ona da. Burada yine bir düveler var. Şöyle baktığımız zaman. Burada iyice düveler var yine. Şöyle bir bakalım. Bu pazar bayağı bir mal gelmiş. Kalabalık pazar. Mal çok. Kardeşim hoş geldin. Evet şunlar. Düvelerin fiyatı ne kadar kardeşim?
on beş
Tanesi on beş bin lira bu düvelerin de arkadaşlar. Güzel kaliteli bir yaşında var rahat. Geçkin mi?
on beş on altı sene var.
on beş on altı aylık.
Bunlar kapaklı iki yaşlı.
Evet, kapaklı iki yaşında olan var. Düveler de böyle. Teşekkür ettim kardeşim. Pazar bayağı kalabalık. Şurada da Ahmet Bey bayağı bir getirmiş yine düve. Güzel kaliteli düveler getirmiş yine.
altı yedi tane simenteleri var. Ya o danayı bilmiyor mu?
Simental.
Eşlerini yirmi beşer liraya sattık az kabasını.
Pardon, Ahmet'inki. Ahmet Bey merhabalar abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız? Fiyatlar nasıl?
Arkadaşlar şu malları satıyoruz.
Evet.
Kayseri'den gelmiş arkadaşımız.
Ka
Almıyor dayı.
Kaç liraya oluyor abi?
Valla biz
Kısmet, kısmet bak.
on, on dokuzar buçuk dedik. on dokuz bin iki yüz elli lira dedik.
Bak da.
Ha.
Hem onu vallahi danlar iyi. Danlara bak. Al götür bak.
on sekiz liraya bitirek. Dur ya, iki tarafı da. on sekiz lira. Allah için on sekiz liraya olur ya bu.
Danları bir aşağı indir de bir danlara bak hele.
Tut da hayır görün ya.
Sen şu danayı bilmiyor mu kaç lira olduğunu?
Ya dur da.
Yok vallahi olur.
Dur da beni dinle ya. Tut ya on sekiz lira ya. Ekmek değil Allah için ya.
Evet. Kaliteli erkek danalar arkadaşlar. Gerçek simental. Saf simental.
Yok lan kara ben.
Kaliteli danalar. Pazarlıkta var. Pazarlık devam ediyor. Merhabalar kardeşim. Hoş geldiniz. on sekiz bin liraya on yedi ile on sekiz arası pazarlık orada sürüyor. Böyle bakınca inekler var kaliteli.
Hoş geldin kardeşim. Ne var şu anda sattığın bir şey var mı?
Burası komple.
Komple senin mi boydan boya?
Bekleyen benim komple.
Şuradan şuraya. Fiyatlar ne?
Malına göre abi ya.
Malına göre. Şu inek kaç lira misal? Şu inek otuz otuz dört. Kısır mı? Gebe şu inek otuz dört bin lira arkadaşlar. Malına göre de değişiyor. Evet, şöyle ineklere bakıyoruz. Piyasayı öğreniyoruz fiyatları. Senin ney var kardeşim? Ney getirdin? Oraya kadar kaç lira fiyatlar?
yirmi beş abi.
Gebe mi bu yirmi beş olan?
Gebe abi.
Gebe yirmi beş lira.
yirmi, yirmi, on sekiz, on altı, on yedi öyle gidiyor abi.
Bunlar kısır, gebe karışık.
Kısır gebe karışık abi.
Evet, fiyatları da söyledi arkadaşlar. Teşekkür ettim. on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi beş kısır, gebe durumuna göre fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Pazarda bayağı bir vardı kalabalık. Fakat alım satım biraz durgun. Yine pazarlığı var.
Hep kazan.
Kazanmasın evin yolu şaşır.
Sen mi? Ulan bizden kazanma. Sen dünyayı daha parmak ata ata bir hal olmuşsun.
Çınarlar.
Burada da iyice montofon danalar var. Onları da bir soralım bakalım. İyice kaliteli kaliteli montofon danalar arkadaşlar. Bir de şöyle danaların kaliteliymiş. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Merhabalar. Ne kadar fiyatları bunların?
Bunların fiyatları on ikişer lira istiyor.
on ikişer bin lira.
Üçüne. He.
üç tane
Şunlara yedişer lira istiyor dişlere.
dişilere de yedişer lira. yedi bin lira mı diyorsun dişilere de?
He.
İyi hesaplı diyorsun. Şunlara da tanesi on üç lira dedin erkeklerin.
on ikişer lira.
on ikişer lira da onlar çok da iyi arkadaşlar.
He.
Fiyatları da ideal. Oldu. Teşekkür ettim. İzleyenlere de selam ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar
Kaça verdin?
pazarın bu kısmını çekmiş bulunmaktayım.